Merhabalar sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Değişik bir konu ile geldim bugün. Ruh, zihin ve beden üçlüsünü anlatacağım. Ruh, zihin ve beden üçlüsü bir arada ise kişi daha dengeli, daha uyumlu, kendi ile daha uyumlu, arkadaşları ile, evrenle, dünya ile daha uyumlu bir hayat yaşar. Burada denge yoksa kişinin hayatında da dengesizlikler baş gösterir. Peki nedir bu ruh, beden, zihin üçlüsü? Arkadaşlar, bizler dünyaya geldiğimiz andan itibaren her 7 yıllık periyotlarda bir değişim yaşarız. O 7 senelik döngüler bizlerin bu dünyada öğrenme evrelerimizdir. Ki 49 yaşa geldiğimizde anca insan olma evrelerini tamamlamış, birçok derslerimizi de vermiş, sınavlarımızı da vermiş oluruz ki evrene de insan olduğumuzu kanıtlamış oluruz bu şekilde. 49 yaşa kadar ki o süreç her 7 yıllık periyotlarda ne oluyor derseniz, doğduğumuz andan itibaren 7 yaşa kadar ki olan ilk 7 senelik süremiz bizim öğrenme süremizdir. Her doğan dünyaya beden almış, gelmiş, doğan, dünyaya gözünü açan ruhun 7'ye kadar ki, 7 yaşa kadar ki olan süreci öğrenmedir. Her şeyi öğrenme. Hayatı öğrenme, yürümeyi öğrenme, konuşmayı öğrenme, yemeği öğrenme, çevresindekileri analiz edip öğrenme sürecidir. Bundan sonraki bir 7 yıllık süreç daha duygulardır. Bu sefer de duygular hakim olur ve duyguları tatmayı, duyguları ayrıştırmayı öğreniriz. Ondan sonraki 7 yıllık süreç tutkular, arzular, hevesler, dürtülerdir. Sonrası bir 7 yıllık süreç ise sağlamlık, analiz etme, şimdiye kadarki o duyguları pekiştirme, ayakları daha yere sağlam basma. Bu anlattığım 4 elementin de kişi üzerinde aktif olduğu, kişi üzerinde dengelendiği süreçlerdir dostlar. İlk doğduğu andaki 7 yıla kadar olan süreç hava elementidir ve o kişi öğrenir. Hava elementiyle öğrenir. Sonraki su elementidir. Duyguları öğrenir bu sefer de. Duygular hakim olmaya başlar alanında, zihninde. Sonrası ise ateş elementidir. Bu sefer de duygularla birlikte arzuyu, tutkuyu, hevesi, dürtüleri öğrenir. Sonraki toprak elementidir.
Orada da bütün bu öğrendiği duygusunu, arzusunu pekiştirmeyi, daha sağlam, daha sağlıklı kararlar vermeyi, analiz etmeyi öğrenir. Gelir kişi o sürede 28 yaşa. Bundan sonraki her 7 yıllık 49'a kadar olan süreç bunun öğrenmedeki sınavın pekiştirmen ve hayata, dünyaya, evrene, kainata kendini kanıtlaman olur ki 49 yaşta da daha bilinçli, daha sağlıklı, daha analizci bir kişilik, bir yapı oturur kişi üzerinde. İşte ruh, zihin, beden üçlüsü de artık da bu süreçten sonra birbiriyle daha uyumlu, daha dengeli hareket etmeye başlar. Onun öncesinde o öğrenme evrelerinde kişi hele de o dört elementin hakim olduğu ve dört elementi öğrendiğimiz o 7 yıllık periyotlarda dostlar duyguyu öğrendiğiniz 7 yaştan 14 yaşa kadarki olan süreçte çok fazla duygu karmaşası yaşadığımız bir zamandır ki hani bu buluğ çağına yeni giriyor, çocukluktan çıkma evreleridir halk dilinde söylenen. Sonrası ateş elementinin hakim olduğu ve en çok da hata yapılan, en çok yanlışlar yapılan, belki de hayatımızın sonraki dönemlerini çok etkileyecek orada adımlar atılan süreçtir o. 14'ten 21 yaşa kadarki olan süreç tam buluğ çağı, ergen, halk dilinde ergen dediğimiz o yaşlarda hiç kimse bir şey bilmez. Annemiz babamız özellikle bir şey bilmez. Her şeyi biz biliriz. <laughs> Kafa öyledir çünkü. Bizim söylediklerimiz olacaktır. Doğru odur. Hani bu doğru mudur, değil midir? Onu analiz etme yeteneğimiz daha gelişmemiştir o çağda. Sadece isteriz ve olması için çabalarız. O yüzden ateş elementi çok hakimdir ve ateş elementini aslında tanırız ve onu öğrenmeye çalışırız. Ateş elementinin verdiği o hevesi, dürtüyü, arzuyu, tutkuyu alabildiğine yaşadığımız için sadece olma tarafına odaklanmışızdır o yaşlarda. Sonrası 21'den 28'e kadarki olan o dört elementin son elementimiz olan toprak üzerimizde hakimiyetini kurmaya başladıkça çalıştırdığımız su ve ateş elementleri de dengeye gelmeye başlar. Biz o yaşlarda 21'den 28'e kadar olan süreçte biraz da ayaklarımız sağlam basmaya başlar. O buluğ çağındaki dengesizlikleri neyi neden yaptığımızı analiz etmeye başlarız. Ha, bunu yanlış yapmıştım ya da burada çok fevri davranmıştım gibi ya da anneme işte burada çok kızıyordum. Annemin her söylediği benim için tersti ya da bana çok batıyordu.
Ya da babam bana batıyordu ama öyle de değilmiş aslında. Onun da haklılık payı varmış gibi gibi farklı yerden bakmaya başlarız. Ve o elementlerle birlikte denge içinde sonraki süreçleri, sonraki hayatımızı şekillendirmeye de başlarız. Burada kişi hangi elementi fazla çalıştırıyorsa o hayatına çok daha baskın olur ki şöyle bir çevrenizden de analiz ederseniz şayet hani insanlar vardır aşırı duygusal, söylenen lafa çok incinen, kırılan ya da başkasını incitir miyim, kırar mıyım diye cümlelerini özenerek seçen, işte bunlar üzerinde su duygusal bedenlerinde o su elementi çok fazla hakim olabilir. Su elementini çok fazla çalıştırıyor olabilir. Bunlarda toprak elementi ya da ateş elementi az olabilir. Bunlarda hava elementi az olabilir. Dördü birden iyi çalışmıyorsa, hangisi fazla çalışıyorsa o kişinin üzerinde bunu görebilirsiniz. Ya da ateş elementini çok fazla çalıştıranlarda çok dengesiz, savruk bir enerjide ve kırıcı bir enerjide, öfke enerjisinde olabilir. Ateş ve havayı çok çalıştıran bir insan, mesela bir örnek vereyim. Karşıyı kırar mıyım diye düşünmeden aklına geldiğini öylece savuran, direktmen yani kalbindekini direktmen dilinden döken, insanlarla çok empati kuramayan, karşının düşüncesini çok fazla önemsemeyen ya da algılayamayan, aslında bilinçli yapılan bir şey değildir bu. Hani onun kötü niyetinden de değildir. Sadece orada empati yeteneği azdır. Empatinin oluşması için de su elementinin dengede olması gerekir. Su elementi o kişide çok az çalışıyorsa, çok azsa o kişi karşıyla empati kuramayacaktır. Ve onun hayatına su elementini çalıştıran kişiler, su elementinden kişiler sistem tarafından yakınına konabilir ki burada dengeleme yapsın. Şimdi su elementi için de biraz ateşin ve hava elementinin hareketi gerekir. O suyun çok fazla duygusal tarafı, çok fazla hassas tarafı, çok fazla olumsuzluklara takılıp kalması, sulu göz ağlak olması, duygusal bedende çok fazla birikmeye, o kişiyi çok fazlaca duygunun içinde bırakmaya sebebiyet gösterir ki biraz ateş elementi onu harekete geçirsin. Hava elementi onu biraz harekete geçirsin. Toprak elementi, bunlar da toprağın sağlamlığı, toprağın analizci yönü, maddiyat, ağırlığı, toprak elementinin o kişilerin yakınlarında olması onları biraz daha Mantık ve gerçekçi yapar. Su grubu burçları biraz daha hayali, hani su, burçları diyorum pardon, su elementi ağır olan karakterlerde, kişilerde daha hayalperest, gerçeklikten biraz daha uzak, çok fazla hayal dünyasında yaşayarak ve istedikleri de olmadığında kırılarak, hassasiyet gösterip incinerek ama toprak elementinin hakim olduğu ve dengede olduğu kişilerle denk geldiklerinde onları biraz daha gerçekçi olmaya iterek ya da silkeleyerek ya da zorlayarak biraz her elementin kişi üzerinde tam dengede olmasını sağlamak için sistem bizlerin yanına bu şekil insanları da koyabilir. Siz çok naifseniz, karşınızda patavatsız bir insan varsa, kırıp döken, savruk, siz çok biraz yavaş ağır hareket eden, analiz ederek hareket eden ama karşınızdaki ise çok fazla analiz etmeden aklına geleni yapan anında. Hadi buraya gidelim giderim. Arkasını onu hesap etmeden, nasıl olurunu hiç düşünmeden. Bu insanlarla çok eğer karşılaşıyorsanız burada sizin diğer duyguyu fazla çalıştırdığınızı, yani çok fazlaca analizci tarafınızın olduğunu ya da çok fazlaca ağır olduğunuzu, duygulara çok fazla takıldığınızı, karşı tarafın savruk enerjisiyle, takılmayan enerjisiyle, anlık hareket eden enerjisiyle bunu size göstermeye de çalışır sistem. Buradan kendinizi fark ederek neyi eksik olduğunu, neyi fazla çalıştırdığınızı kendi alanınızda, kendi enerjinizde bulabilir. Buralardan dengeye gelmeye çalışabilirsiniz dostlar. Ruh, zihin, beden dengede bir hayat yaşayabilmek için. Peki alanımızda güvenilmez insan varsa burada ne yapabiliriz? Alanımızdaki güvenilmez insanlarda buna kendimize bakıp alanımıza bu güvenilmez insan nereden girmiş? Buraya nasıl kapı açılmış? Bu insan bizim enerji alanımızda. Neden var? O güvenilmez insana kızmaktan ziyade güvenilmez insanı biz neden çektik hayatımıza? Biz çok aşırı bir dürüstlük mü çalıştırıyoruz? Bu tarafı fazlaca gereksiz mi çalıştırıyoruz ki böyle insanlarla dengeye gelmeye çalışıyoruz? Ya da bizim karanlık taraflarımızda hangi güvenilmez yanlarımız var? Buraları da bulduğumuz zaman şöyle düşünün, elementlerden bahsettik ya, geri oraya gelecek olursak bir Ateş elementini çok fazla çalıştıran bir insanı düşünün. Ateşi fazlaca, hava ile ateşi fazlaca çalıştıran, su ve toprak elementlerini çok çalıştıramayan, alanında çok olmayan bir insanları düşün. Bunların hareketleri çok tutarsız geleceği için çok güvenilmezlik verebilir baştan. Güven duygusu oluşmayabilir. Onların savruk enerjileri, her şeyi anlık dillerinde konuşmaları ya da empati kuramamaları, o duygudan yoksun olmaları bir güvensizlik hissettirebilir. Peki burada o kişiyi suçlamaktan ziyade o kişinin sizin alanınıza düşmesindeki sizin payınız ne? Orada size neyi göstermek ister sistem? Neyi temizlemek gerekir? Ya da neyi dengeye getirmek gerekir? Hangi tarafımız dengesiz kalmıştıra bakmak gerekir aslında dostlar. Anlatabildim bilmiyorum. Burayı karıştırmadan aslında anlatmak istiyorum. Çünkü gerçekten bir insan kendi alanında hangi duyguyu fazla çalıştırıyorsa onu fazla olduğunu, gereksiz olduğunu, abarttığını sistem size karşınıza getirdiği kişilerden göstermeye çalışıyor. Buralardan bak, kendindekini gör. Karşına gelen insandan bak, kendini düzelt. Yani bizler karanlık yanlarımızla yüzleşmeden istediğimiz seviyeye ulaşamayız. Karanlık yanlarımızla yüzleşmenin de en kestirme, en doğru, en güzel tarafı ise hayatımıza kimler giriyor çıkıyor. Biz sabah kalktık akşama kadar o gün içinde kimlerle karşılaşıyoruz? Sistem bize kimleri getiriyor? Gözümüzün önüne getirdiği kişiler kim? Bizleri karşılaştırdığı kişiler kim? O karşılaşmalar bile tesadüf değil arkadaşlar. Uyandınız, güne başladınız, akşam gün bitimine kadar nereye gidiyorsanız, ne yapıyorsanız, nasıl bir gün geçiriyorsanız ve oralarda kimle karşılaşıyorsanız işte sizin alanınıza düşen kişiler sizin ya fazla çalıştırdığınız ya da sizin az çalıştırdığınız ya da hiç çalıştıramadığınız yönlerinizi göstermeye karşılaştırma yapılan kişiler. Sizi size aynalayan, sizin içinizde olan iç dünyanızdaki durumun dış dünyada artık eyleme dökülmüş, tatbikata dökülmüş, gerçekliğe dökülmüş hali. Buralardan bakıp kendinize karar verebilirsiniz. Buralardan bakıp <clears throat> tamamıyla kendinize dönüp evet ben bugün bunu gördüm ama bende kalmış buradaki temizlemem gereken bir pürüz diyebilirsiniz. O gün misal çok kavga eden insanlar mı gördünüz? Aşırı bir trafikte sıkışıklığa mı denk geldiniz? İşte içinizde İçinizdeki kavga, o içinizdeki karışıklık, içinizde, kafanızda, zihninize oturtamadığınız kargaşalar, bir yere koyamadığınız, hep havada kalan duygular, düşünceler, yerleştiremediğiniz birçok şey, başlayamadığınız birçok durum ve bunun karışıklığı, buna bağlı öfkeleriniz, kızgınlıklarınız bastırılmış duruyorsa siz dışarıda kavgaya da denk gelirsiniz, trafikte yoğunluğa, sıkışıklığa da denk gelirsiniz, trafikte kavgaya da denk gelirsiniz. Birbirlerine giren insanları size sahneler evren. Çünkü içeri öyle. İçiniz bu şekilde, dışınızda aynı olur. İçinizde sakinlik varsa dışarıda aynı sakinliğe denk gelirsiniz. Kavga olsa bile dostlar siz ya 5 dakika önce ya 5 dakika sonra o kavganın alanından geçirilirsiniz, kavgaya denk gelmezsiniz. Aa, burada tesadüf bunu gördüm diye bir şey yoktur. Sizi ilahi plan görmeniz gerekiyorsa onunla karşılaştırır. Biri sizi görecekse onunla karşılaştırır. Bir olaya denk geliyorsanız bu sizin alacağınız kendi içinizde arka planda açık kalmış bir program gibi düşünün bunu. Kapatamadığınız ya da kapatmayı bilmediğiniz, onun açık olduğunu bile bilmediğiniz bir program, çalışan bir program gibi düşünün. Hani bu bilgisayarlardaki programlar gibi düşünün. Biz hangi programı açtık, arka bilinçte kaldı. Çalışıyor öyle, haberimiz yok. Ya da açtık, unuttuk. Onu yok saydık. Yok sayınca yok olmuyor. Ben bunu düşünmeyeyim artık. Bunu aklımdan çıkarayım dediğimizde de yok olmuyor. Alt bilinçte çalışıyor. Ve bunu bize sistem işte dışarıdan herhangi bir yerden karşımıza geri getiriyor. Hiç fark etmez. Sosyal medyadan, kapının önüne çıktığınız anda, iş arkadaşlarınızdan, bir kalabalık ortama girdiğinizde, nere olursa oralarda nasıl bir dünyayı gözlemliyorsanız kendi iç dünyanızda aynısıdır. Sakin bir dış dünya gözlemlediyseniz kendi iç dünyanız böyle. Kargaşalı bir dış dünya görüyorsanız işte içinizde böyle. Çok fazlaca üzüntü, keder yaşayan insanlar varsa çevrenizde, alanınızda, iç dünyanızda böyle. Hasta insanlar çok fazlaca varsa çevrenizde, evet, sizin aşamadığınız, çözemediğiniz durumların içinde sıkışıp kaldığınızı, kendi içsel huzursuzluklarını, rahatsızlıklarınızı gösterir bu da dostlar. Buralardan da bulup arınabiliriz. Arınabiliriz ki o dediğimiz gibi tam evrene insan olduğumuzu kanıtlayabilme mertebesine ulaşalım. Buraya ulaşabilmek için buralardan geçmek, hangi elementi nasıl kullanıyoruz?
Hangi duygunun içindeyiz? Hangi duyguya saplandık, kaldık, farkında olmadan arka programda çalıştırıyoruz ve bunu sistem bize bir yerlerden aynalıyor. Bunları bilmeliyiz. Hangi frekansı, hangi dalga boyunu kullanıyoruz? Bizler çok öfkede, çok sinirli, çok agresifsek dostlar bakın beta frekansını kullanırız. Beta frekansı da fazla kullanıldığı zaman zarar veren öfke, kavga enerjisi, tartışma enerjisi veren dünyasal enerji de fazla olursa fırtınaya, hortumlara, tufana kadar götürebilen bir enerjidir bu. Bunu insanlık olarak çok fazla kullanırsak dünyamızın dengesini bozarız. Tabii ki o kullanılacak ama normal ayarda kullanırsak bizim çok işimize yarayacak bir frekanstır. Öğrenmemiz için, odaklanmamız için, bilinç için, konuşabilmek için, tartışabilmek için. Bu alanlarda kullandığımız bir frekansken kavgada, birbiriyle kavgada, tartışmada ve aşırı hırs, intikam duygularıyla kullanırsak, öfkede kullanırsak, kızgınlıkta kullanırsak bunun dozunu aşırırız. Bu da hem bize, aslında çevremize ve dünyamıza zarar vermeye başlar dostlar. Böyle baktığınız zaman aslında neyi fazla çalıştırıyorsa çoğunluk birebir değil. Bir kişinin, bir bireysel çalıştırmadan bahsetmiyorum. Burada çoğunluğun çalıştırdığı neyse, beta frekansı çoğunlukta çalışıyorsa dünyanın dengesi alabildiğine bozulur. Eğer ki alfa, teta frekansları daha sakin, daha yumuşak, o tam rahat meditasyon halinde çalıştırma, o frekanslarda daha yoğun oluyorsa insanlık, sakin, huzurlu, dingin evrelerde oluyorsa dünyamız da öyle olur. Bizler neysek yaşadığımız dünyayı da o hale getiriyoruz. Bunun farkına vararak hareket etmemiz gerekir. Evet sevgili dostlar, bugünlük de bu kadar olsun mu? Hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Hoşça kalın dostlar.